Emekli maaşı hesaplaması değişiyor. Karma sistemden vazgeçilip bütün dönemleri kapsayan tek bir emekli aylığı hesaplama sisteminin getirilmesi gündemde. Aylık bağlama oranı iki bin öncesi yüzde yetmiş beş iken iki bin ile iki bin sekiz arası bu oran yüzde altmışa düştü. iki bin sekiz sonrası kazançların aylık bağlama oranı ise yüzde kırk beşe geriledi. Yani çalıştıkça emekli maaşı artması gerekirken karma sistemde düştü. Örneğin iki bin öncesi emekli olanların en düşük emekli aylığı bin sekiz yüz lira iken iki bin ile iki bin sekiz sonrası emekli olanların en düşük aylıkları ise bin yüz yirmi beş liraya gerilemiş oldu. Aradaki fark ise altı yüz yetmiş beş lira. Emekli maaşlarına yapılan zamlarla birlikte makas da her geçen sene daha da açıldı. Demek ki bizim bu sistemi düzeltmeden devam ettiğimiz sürece bu fark gittikçe daha da artmaya devam edecek. Önce aradaki maaş farkının düzeltilmesi hedefleniyor. Sonra da bütün dönemleri kapsayan tek bir emekli aylığı hesaplama sistemine. Emeklilerimizin e, günümüz şartlarında yaşanabilir bir emekli aylığı bağlanabilmesi için yüzde kırk beş çok düşük bir rakam. yüzde yetmiş beş belki sosyal güvenlik sisteminin e, şartlarını zorlayabilir. Ama örneğin yüzde altmış, yüzde altmış beş seviyelerinde bir aylık bağlama sistemi getirilirse e, bu önceki dönemlerdeki çalışmaları da sonraki dönemdeki bu yüzde kırk beşe düşen rakamları da yukarıya çekmiş oluyor. Ancak milyonlarca kişinin dört gözle beklediği oran şimdilik belli değil. Çalışmalar sonrası ilerleyen günlerde belli olacak. Tespitle, Türkiye'deki tespitle emeklilerin artık açlık sınırı içine iyice yerleştiği ve açlık sınırında, çünkü bu yüzdeli artışlar, bakın şimdi yüzde beş virgül altmış dokuz, evet bin lira alıyorsanız elli altı lira zam alacaksınız, iki bin lira alıyorsanız yüz küsür lira zam alacaksınız. Aradaki fark nasıl açılıyor görüyor musunuz? Yani bin lira iki bin lira alırken bu sefer burası bin elli lira alacak, burası iki bin yüz lira alacak. Bu yüzdeli zamlarda gidin gitgide bu fark açılıyor. Ve e, tabandan aylık alanın alevini işleyen ve demin e, dediğim gibi Uluslararası Çalışma Örgütü'nün de tespitine göre gittikçe düşen ve felaket noktaya gelen emekli aylıkları.
Üstelik bir de yine değindiniz, iki bin öncesi ve sonrası şayet e, zaman kalırsa intibak yasasında da bir e, taşeron yasasında olduğu gibi düzenlemeye gidilir mi acaba diye sormak isterim size. E, şimdi devam edelim. Önemli konu başlıkları var dedim e, emeklilerimizi ilgilendiren. E, bunlardan birisi de bugüne kadar izleyicilerimizden de çok sık sorulan e, primleri yanlış hesaplanılan kişilerin emekli aylıklarının kesiliyor olmasıydı. Ama orada galiba emekliliğinde bir düzenleme.
Evet, dediğiniz gibi emekliler yine burada hakikaten sosyal güvenlik işlemleri, sigorta işlemleri yönetmeliğinde bir değişiklik yaptılar. Burada güzel bir yani düzen, bu kesintileri önleyecek bir düzenleme geldi. Eğer e, borç çıkartılıyor önleyecek bir düzenleme geldi. Eski çıkartılanlara da bu uygulanacak ve e, üç türlü bu eksikleri giderecekler. Bir, borçlanarak eğer siz e, Aylığınızın kesilmesini gerektiriyor. Geçmişte borçlanmanız gereken bir şey varsa, işte askerliğiniz varsa, e, kadınsanız doğum borçlanmanız varsa, yurt dışında sizin yurt dışı borçlanması varsa bunu size yatırtırarak yine aylığınızın devamını sağlayacaklar. Eğer e, sosyal güvenlik destek primi ödeyerek, e, sosyal güvenlik destek primi ödeyerek bir yerde çalışıyorsanız, şimdi taşeronlarda maalesef işte emekleri kapı dışarı koyuyorlar.
Anlaşmam.
E, burada sosyal güvenlik destek primi, bu sosyal güvenlik destek primi ilk defa işe yarayacak. Bu farklıyı, o primi kabul edecekler. Yani o primi sanki normal primmiş gibi e, kabul edecekler bu düzenlemeye göre. Bir diğer yani bir şeyle tamamlayamıyorsanız isteme bağlı sigortayla size bu borçluğu tamamlatacaklar. Ve böylece aylık kesilmeden, e, bugün resmi gazetede yayınlandı. Anayasa Mahkemesi'nin bu konuda güzel bir kararı var. Anayasa Mahkemesi bir bireysel başvuruda e, vatandaş e, işte borçlanma yapmış, e, hatta vefat eden eşi nedeniyle dokuz yüz güne tamamlamış, borçlanma yapmış ama sonradan e, yani on gün eksik e, yaptı diye e, iptal etmişler, on gün eksik diye. Halbuki hatayı yapan kurum, yani on gün yani şimdi dokuz, o aşağı yukarı bir dokuz gün bir borçlanma yapmış. Onu ödeyen şu an gün ödemez mi primini? Yani o on günü e, ödemedi diye e, Anayasa Mahkemesi diyor ki bu mülkiyet hakkında tecavüzdür. Burada Sosyal Güvenlik Kurumu'nun hatası vardır. E, dolayısıyla burada o kişinin aidat, o borçlanmayı yaptığı geçmişe tespit edildiği tarihten geçerli aylığın e, tazminat olarak ödenmesi lazım diyor bize. Yani bu düzenlemeyle de e, birleşen, bir de kamuda çalışan memur, biliyorsunuz kamuya çalışmaya başladığınız zaman e, aylığınız kesiliyor. Yani bir düzen, özel bir kanun var bu konuda. E, işte taşeronlar içinde eğer kamuya alınsalardı e, emekli aylıklar kesilecekti. Yani dolayısıyla burada emekli aylığı kesiliyordu ve emekli aylığı mesela siz geçmişte çok böyle şöyle hatalar oldu. Bu yasayı bazı kurumlar unut, uygulamadılar, e, unuttular diyelim. Ve geçmişteki geçmişe yönelik e, aylıklar iptal edildi emeklilerimizin. E, geçmişe yönelik de borç çıkartıldı. Şimdi bunu da bu düzenlemeyle bu da önlendi. E, sadece o çalıştığınız süredeki aldığınız emekli aylığının e, iadesi gündeme geldi. Ve bu, bu düzenlemeyle yani emeklilerimiz biraz üzücü olmasa işte bir emekli aylıktan kesilmesinden, yani düşünün işte demin de dokuz lira aylık alıyor ve birden bir gün geliyor ki emekli aylığı kesiliyor. Bunun önüne geçildi. Bu güzel bir düzenleme. Bu açıdan e, bunu e, teşekkür etmek lazım.
Evet.
Düzenleme.
Adım adım e, sevindirici haberler geliyor umarız her konuda, özellikle de e, maaş artışları artık bir e, hakikaten büyük sıkıntı yaratmaya başladı. Emeklilerimiz e, çalışmak zorundalar. E, umuyoruz o konuda da bir düzenlemeye gidilmesi e, hakikaten gerekiyor. Şimdi
Yaşlılık, bakın yani şu anda aktif yaşlılık gündemde dünyada.
Tabii.
Bir aktif yaşlılık endeksi. Siz diyor çalış, yani çalışacak, yani yaşlı çalışacak, emekli çalışacak diyor.
Ve çalıştırmak için e, bu tespitler de bu doğrultuda.
Evet, hepimizin dileği ortak. E, taşeron yasasıyla beraber kimler için geçerli, kimler için değil konusu çok tartışıldı. Emekliler bu haktan yararlanabildi mi?
E, maalesef emekliler işte burada e, yani emeklileri sevmiyorlar herhalde. E, bu maalesef emekliler, efendim e, yaşlılık ve malulük aylığı alanlar kapsam dışında bırakıldı. Bırakın onu, eğer e, emekliliğini ve bundan görmüşse, yani onu hak etmişse onlar da kapsam dışında.
Öyle mi?
Tabii bakın burada enteresan bir şey var.
Yani emekli oldu tabii.
Emekli ol diyor size. Yani diye bir hesap edilir ve e, belli bir süreler var. Eğer hak kazanmışsanız emekliliğe onlar da kapsam dışı. Onlar da kadroya alınmayacak.
Yani şimdi bir kurumda taşeron işçi olarak çalışıyor. Ya kadroyu tercih edecek ya emekli olmayı tercih edecek. İkisi yani emekli olmak,
Hayır, eme emekli hak etmişse kadroya geçemiyor.
emekli olabilir, emekli olabilir.
Önceden yazı istiyor. Önceden yazı istiyor. Şimdi sigorta siz müracaat ederken sadece beyan alıyor ama eğer sizi aldıysa kadroya diyor ki git sigortadan bana yazı getir.
Eyvah.
O yazıya göre eğer siz işte sigortanın belli bir şey, belli bir süreler var. İşte belli bir tarihler var. O tarihlerde, o yaşlardaysanız diyor. Örneğin yirmi üç beş doksan sekiz öncesi işe girmişseniz ve kadınsanız kırk dört yaşını doldurmuşsanız diyor, siz diyor e, bu yazıyı muhakkak getirmek zorundasınız. Çünkü sizin emekliliğiniz dolmuştur diyor. Dolayısıyla o yazıyı getirmeden, yani o yazı nedir? Sigortadan emekli olabilir diyorsa e, sizi e, kadroya almıyor.
Tüm arkadaşları kadroya alayarak o taşeron
O, o yazmayacak. E, mesela engelli nedeniyle vergi indiriminden yararlananlar var. E, bunların e, altı sekiz iki bin öncesi olanlar da aynı şekilde onlardan da belge istiyor. Onlar da eğer e, bu süreyi dolmuşlarsa e, onlar da e, şey kadro dışı kalıyor. E, bu, bu engelli nedeniyle bir şey daha söylüyorum. Bu vergi indirim mesela bizim kapıcıların, çalışan kapıcılarda e, vergi indirim biliyorsun, vergiden muaftırlar onlar. E, onlar vergiden muaf olduğu için bu vergi indiri şeyden e, engelli nedeniyle vergi indiren yararlanamıyorlar maalesef. Bakın bir adaletsizlik yine burada, bunu da vurgulayalım burada. Bu da önemli bir adaletsizlik kapıcılar açısından. Ve o, o şekilde hizmet sektöründe vergi muafiyeti olan çalışanlar açısından. Şimdi bunlar da alınmıyor. Şimdi burada şu anda emeklilerimizin e, yaşadığı bir mağduriyet e, oldu. E, bir kere işlerine son verilecek. Şimdi işlerine son verilecek ve bununla beraber tabii taşeron firmayla e, karşı karşıya kalacaklar. Ancak altı bin beş yüz elli iki sayılı bir yasa var. iki bin on dörtte çıkmıştı. E, kıdem tazminatlarından e, kamuda sorumlu. Yani dolayısıyla bunların e, kıdem tazminatı.
Yani dolayısıyla bunların e, kıdem tazminatlarını e, kamudan da alma olanakları var. Çünkü emekli olarak çalışsanız da eğer işinize e, son veriliyorsa e, kıdem tazminatı alma hakkınız doğuyor. E, bu nedenle bu e, çeşit arkadaşların e, kıdem tazminatları hakları e, zayi olmayacak. Gerçi şu anda bazı formlar imzalattırılıyor bazı şeylerde. Onlar da her türlü haklarından feragat. Sayın Bakan bir açıklama yaptı. E, umarız e, o e, ileride de düzenle, düzenlenecektir ama e, bir hukukçu olarak ben okuduğum zaman her türlü haktan feragat anlamına gelen düzenlemeler var. E, onun hakikaten düzeltilmesi lazım. Ama emeklilerimizin bir burada hakkı e, bir kıdem tazminatı olacaktır işlere son verildiği için. O kıdem tazminatları garanti altında altı bin beş yüz elli iki sayılı yasayla getirilen düzenleme nedeniyle görüşündeyim. Tabi bunu önümüzdeki dönemde e, uygulama yaptıkça göreceğiz.
Evet. Değerli izleyicilerimiz, e, arıyorsunuz ama stüdyoda açmak mümkün olmuyor. Lütfen kısa mesaj ya da WhatsApp mesajı yoluyla şayet sorularınızı bize ulaştırırsanız biz buradan Cafer Tufan Yazıcıoğlu'na e, iletebiliriz diyelim de e, diğer konu başlığımıza geçelim. Bu da e, tüketici kanununda yapılan bir değişiklik. Aslında e, hakem heyetine başvurma primle konusunda biraz olumlu olan değerlendirmeler var ama e, limitin artırılması konusunda bir de küçük borçların, örneğin elektrik, su gibi borçların da artık icra yoluyla tahsilinin önü açılmış durumda. Nasıl bir tablo?
Şimdi ilçe, ilçe tüketici heyetinin başvurma dört bin beş yüz yetmiş liraya geldi. İl altı bin sekiz yüz kırk lira oldu. Bunun altındaki şey, yani şey, yani borç değil. Herhangi bir yani açacağınız daha şey buraya müracaatınız. Şimdi eskiden Verditay bu limitlerin altındaki eğer siz örneğin bir yere abonesiniz, e, abone diyelim ki elektrik abonesi, elektrik abonesiniz, e, abone diyelim ki elektrik abonesi, elektrik